Arkadaşlar merhaba, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün size Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği hakkında bilgi vereceğim.
Yunus merhaba, kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ olsun Yunus bizi kırmadı. Bugün güzel cevaplar verecek. Şimdi Yunus, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum sana, şunu sormak istiyorum. Hani biz kaptanlık olarak biliyoruz, İTÜ'de Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği olarak geçiyor. Hani bu olay tam olarak nedir yani, insanları biraz aydınlatır mısın?
Şimdi şöyle, Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği bu işin aslında akademik kısmı. Bunun haricinde siz bu bölümden mezun olduğunuz zaman stajlar ve gereklilikleri de yerine getirdiğinizde size ekstra verilen diplomanın yanında bir yeterliliktir gemi kaptanlığı. Akademik olarak aynı zamanda Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisi ve diğer bir yandan da uzak yol vardiya zabiti olarak mesleğe başlarsınız. Aslında herkes kaptan olmak zorunda değil, herkes mühendislik yapmak zorunda da değil. Siz kendi isteğinize göre yönünüzü seçebilirsiniz.
Yunus, ikinci sorumuza devam edelim. Öncelikle bu bölüme nasıl seçmeye karar verdin? Senin hedefin nedir? Kaptan mı olmak istiyorsun? Güvertede mi çalışmak istiyorsun? Ya da akademik olarak ilerlemek mi istiyorsun? Kaptanlığı biraz bahseder misin? Neden seçtin? Seni cazip kılan şey neydi sana?
Günümüzde bulunduğumuz ülke şartlarından dolayı işsizlik, ondan sonra diğer bölümlerden falan mezun arkadaşlarımızın da iş bulmakta zorluk çekmeleri, işin garanti olması gibi bir algı oluşmuştu bende denizciliği seçersem. Bir de bundan daha önce tabii bu işi sevmek de önemli. Nasıl sevmek? Yani denizde kaldığınız zaman sizin üzerinizde stres, ondan sonra bazı tabii fiziksel problemler falan da oluyor. Hastalık ve benzeri. Onun haricinde bunları da göze almanız lazım. Ben denizi seviyordum. Hala da seviyorum. Hani sadece geçmedi yani. Gemi hayatına alışık bir yapım vardı. Çünkü yurtta falan da kalmıştım daha öncesinde, devlet yurtlarında falan. O yüzden benim için kolay geldi. Maaşı da güzeldi. Gezmeyi de seviyordum. Tabii bunlar saf hayaller. Öyleydi.
Yani aslında dünyayı gezmeyi düşünüyorsun ama hani hayatının çoğu gemide geçiyor. Belki sahile çıkıp ne kadar mesela hani kaç gün seyirdesin, kaç gün işte gezebiliyorsun?
Şimdi şöyle, bu geminizin sefer bölgesine göre değişir. Geminizin tipine göre değişir. Geminizin taşıdığı yüke göre değişir. Her şeye göre değişiyor. Mesela ben kendi gemimden örnek vereyim. En son çıktığım gemi 5000 deadweight tonluk bir Sovyet gemisiydi. Yani Sovyet yapımı bir gemiydi. Bayağı eskiydi. Coaster diye de tabir ettiğimiz bir tip. Yükleri mesela Türkiye-Rusya arasında çalışıyorduk. Yaklaşık 10 günlük bir sefer atıyorduk İskenderun-Rostov arası. O zaman biz indiğimizde 2 gün falan çarşıya çıkabiliyordum.
Rostov merkezi falan da gezdim. Zaten İskenderun'da 1-2 gün kaldık. Öyle indiğiniz limanlarda gezebiliyorsunuz. Eğer gittiğiniz ülkenin devleti size izin verirse tabii. Belli kurallar, tüzükler var. Bunları da göz önünde bulundurmanız lazım. Yani her gittiğiniz limanda öyle elinizi kolunuzu sallayarak gezemezsiniz.
Anladım. Teşekkür ederim. Şimdi şuradan devam edelim. Yani İTÜ'de okumak var bir de. Ben <laughs> mesela kendim de İTÜ'de olduğum için biliyorum. Deniz Ulaştırma ve İşletme Mühendisliği öğrencilerini genelde İTÜ'de ana kampüste Ayazağa'da pek görmeyiz.
<laughs> Doğru.
Tuzla'dasın sen de. Hani bu olaydan birazcık bahseder misin? İTÜ'deki bu eğitim nasıl, işte süreç nasıl gidiyor?
Şimdi bu bölüme İTÜ gözüyle bakmak gerekirse şöyle bir problem var. Biz Ayazağa kampüsüne uzağız. İstanbul'u bilenler için Tuzla'da yaşıyoruz. Hatta şöyle bir durum var. Yurdumuz da bizim Tuzla kampüsünün içinde bir Binali Yıldırım erkek öğrenci yurdumuz var. DEFAV'ın kurduğu. O yurtta kalıyor çoğu öğrenci ve çevre civarda kalıyorlar. Bu da şöyle bir etki yaratıyor. Tabii bu mekanlar mesela İstanbul'un güzide semtleri nerelerdir? Beşiktaş, Kadıköy falan gibi yerlere biraz uzak kalıyorsunuz. Tabii gözden uzak olan gönülden de ırak oluyor. Öyle. İnsanlar genelde biz arkadaşlarla falan sık sık bu taraflara gelmeye çalışıyoruz ama yine de bir Tuzla'nın kasveti üzerimizde dem vurdu yani.
<clears throat> Peki şöyle devam edelim. Birazcık bölüm hakkında şeyler anlattın. Üniversite hakkında birazcık bahsettin. Peki staj yapmıştın. Hatta biz Yunus'u çağırırken buraya stajdaydı.
Evet.
Onu zar zor getirebildik. Yani gemiden indi, adamı getirdik direkt. Hani staj nasıl oluyor? Günler nasıl geçiyor? Bir de senin stajın birazcık farklı oldu galiba. Bunlardan birazcık anılarından bahsetmek ister misin?
Ben ilk katıldığımda Tekirdağ'dan katılmıştım gemiye. Daha öncesinde bir devlet gemisinde çalışıyordum. Devletin bir kurumunun gemisinde çalışıyordum. Da devletin büyük gemilerinden bir tanesiydi. O gemide staj yaparken falan gemi hep durduğu için pek bir şey öğrenememiştim. Sonrasında o gemiden ben ayrıldım. Bir kargo gemisine çıktım. Benim gemim bu arada 5000 deadweight tonluk, 138 metrelik Volga Don tipi 15 personelli bir gemiydi. Bu arada ben tek Türktüm. 11 Ukraynalı, 3 Rus vardı. Kaptanımız, çarkçıbaşımız ve bir tane motormen Rus'tu. Diğerleri Ukraynalı. Aşçımız kadındı mesela, Ukraynalı. Ondan sonra öyle bir gemide çalıştım ben. Tekirdağ'dan katıldığım zaman ben gemiye ilk başta baktım böyle. Dedim ha gemi falan ne güzel. Tabii ilk defa kargo deneyimi. O zaman tahıl tahliye ediyorlardı. Neyse yükü tahliye ettik falan. Tam kalkışa geçtik. Biz halatları mola ettik böyle. İlk defa da benim yurt dışı deneyimimdi. Yurt dışına çıkacaktım ilk defa. Bunu da gemiyle olması ayrı, ayrı bir ayrıcalık bu arada. Neyse biz romorkör bizi bağladı. Biz halatı verdik. Halatı bosu ettik. Çekti böyle artık bizi geriye doğru yedeklemeye başladı. Bizde çift ana makine var. Böyle birinci ana makine çaktı böyle, yani çalışmaya başladı. Pata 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 pata. İkincisi böyle çalışmaya başlayınca dedim aha Yunus gidiyorsun.
Artık dedim yani memleket gidiyor. Orada bir burukluk olmuştu. Ondan sonra Karadeniz'e falan çıktık. Karadeniz'de 2 gün telefon falan gidiyor. Biraz sert havalar geçirdik orada. Bazı tehlikeli şeyler oldu. Yani gemi kırılma tehlikesi falan atlattı. Ondan sonra tabii bunlar olağan şeyler aslında. Bunlar denizciliğin göz önünde bulundurulması gereken distres durumlar. Ondan sonra gittik Rostov'a. Rostov'a inince yolda da zaten sigaramız bitmişti. Böyle personel artık kağıt yakıp içecek duruma geldi yani.
Normalden uzun mu sürmüş?
Evet, normalden uzun bir sefer sürdü. Ben de zaten az sigarayla çıktım gemiye. Bizim slop chest dediğimiz bir şey var. Slop chest'in içinde işte çikolata, alkol, sigara ve benzeri ihtiyaçlarımız oradan karşılanır. Maaştan kesinti yapılarak. Neyse, bizim sigara bitti. Artık böyle kağıt yakıp içeceğiz yani. <laughs> O duruma geldik. Kaptan bazı limanlarda falan pilotlar, ne bileyim işte romorkörcüler falan böyle sigara yok mu falan diyorlar. Problem çıkmasın diye arada tabii rüşvet değil de hediye olarak veriliyor. Artık bu işin kılıfı da bu hediye. Hediye ediliyor. Ondan sonra
Rostov'da ne yaptın mesela? Orada sanırım karaya çıktın.
evet, Rostov'da indim ben. Gezdim. Arkadaşlarla gezdik.
Bayağı story attın, yemekler yedin.
Bayağı story attım bu arada. Gürcü restoranına falan gittim. Bayağı iyi. Ermeni birası vardı. Onu falan denedim. Yani zaten Rusya'da bütün etnik çeşitlilikler orada mevcut. Azeri, Ermeni, ondan sonra Abazyalı, nasıl diyeyim Ukraynalı falan zaten çok fazla. Gürcü, Özbek, Tacik, Kırgız her şey var Rusya'da. Ondan sonra neyse gezdim oralarda falan, farklı kültürler. Hep şavurmayı merak ederdim mesela, şavurma yedim. Onların bir çiğ börekleri var. Yani bizde de var çiğ börek. Rusça'da çu börek deniyor. Onlarınki ama büyük bayağı, etli metli yani. Bayağı iyi. <laughs>
Güzel staj deneyiminden bahsettin. Gerçekten stajda farklı kültürleri görebiliyorsun ki eğer imkanın olursa tabii anakaraya çıkmak için farklı insanlarla çalışıyorsun ve tek Türk olman gerçekten <laughs> garip yani mürettebatta. Onun dışında şimdi birazcık şeyden bahsedelim. Hani tamam eyvallah biz herkese soruyoruz hani üniversite ve bölüm hakkındaki soruları ama ya bu işin işte ne kadar kazanırsın, rahat mıdır, zor mudur, bu işin zorlukları nedir, ne kadar maaş alırsın, dolarla mı maaş alıyorsun? Bunları birazcık anlatır mısın?
Şimdi şöyle, tabii bir mesleği sevmenin yanında mesleğin size olan maddi getirisi de önemli. Çünkü bu mesleği idame etmek sizin de hayatınızı kurtaracak, sizi geçindirecek olan şey. Ben kısaca şöyle bahsedeyim o zaman. Bizim maaşlarımız gemilerin tiplerine Gemilerin sefer bölgelerini ve çeşitli faktörlere göre şirketten şirkete de değişmekte. Ama ortalama maaşları söylersek bizim en çok tercih edilen gemi tiplerimize göre bir bulk carrier dediğimiz işte dökme yük taşıyan o büyük gemiler yaklaşık olarak mezun olduğunuz takdirde şu anda 3000 dolardan başlamakta aylık. Fakat bizim kontrat usullerimiz var. Şöyle dökmelerde kontrat 6+1'dir genelde. 6+1 şöyle bir mantık var. 6 ay çalışıyorsunuz, artı 1 de bonus gibi düşünün. Ona genelde işte izin maaşı, tatil maaşı gibi değerlendirirler. Onun haricinde tankerler var mesela. Tanker tiplerinde de kimyasal tanker, ham petrol tankeri, LPG, LNG dediğimiz sıvılaştırılmış gaz taşıyan tankerler. Bunların maaşları ise tabii kendi içinde de değişmekle birlikte ham petrolle kimyasallar arasında pek bir şey oynamaz. Onun maaşları da yeni mezun olduğunuzda şu an benim gördüğüm 4200 dolarla 5000 dolar arasında gidip geliyor Türkiye piyasasında. Tankerlerin kontratları 4+1, 5+1, ham petroller 6+1 çünkü onlar büyük gemiler ve onların seferleri çok uzun sürüyor. Onun haricinde Ro-Ro tipi dediğimiz yani tekerlek üzerinde gidip gelen yükler, bunlar genelde hep araba olarak görülüyor ama bir konteyneri trailer'a oturtsanız ve içeriye sürseniz bu da bir Ro-Ro yüküdür. Böyle algılamanız gerekli. Onların maaşları da biraz daha düşük. 2500 dolar falandır herhalde. Yani yeni başladığınızda maaşlar böyle. Süvari olunca gemi kaptanına bu arada süvari bey deriz. Tabii arkadaş arasında konuşurken süvari çok denir direkt. Beyi atarız direkt.
Yunus, peki bu işin zorlukları nedir? Bu işi, bu bölümü seçecek insanlar ne gibi zorluklarla karşılaşacaklar? Ne gibi avantajlar, dezavantajları var?
Zorluklar fakülteyi kazandığınız andan itibaren başlar. Fakülteye kayıt yaptırırken sizden bir bizim sarı kart dediğimiz sağlık raporu istenir. Önce bir genel muayene falan. Sürekli bu meslek hayatınızda da sağlık muayeneleri, sertifikalarınızın güncel tutulması, ondan sonra pasaport süreleri, belli aşılar değişen, sürekli bunları zinde tutmanız gerekli. Bunlar her an sizden istenebilir. Zaten geminin üzerine çıktığınız andan itibaren bu evrakların hepsinin tarihlerinin expiry date dediğimiz bunların hepsinin güncel olması gerekli. Bunun yanında bunlar evrak zorlukları. Bir de sizin fiziksel olarak etkilendiğiniz konular var. Bunlar gemi üzerinden bahsetmek gerekirse mesela en basitinden şu an aklıma gelen sürekli vibrasyon. Çünkü yattığınız yatağın sürekli titrediğini düşünün. Ya da oturduğunuz masanın, ne bileyim yürüdüğünüz koridor sürekli titriyor ve sürekli bir ses var. Tabii yalıtımlar var ama bunlar o kadar da çok değil. Hissediliyor. Ondan sonra tabii hasret, aile özlemi, ondan sonra yuva kurmanın zorluğu. Bunlar hep denizcilerin klasik karşılaştığı zorluklar. Tabii ben bir yuva kurma girişimine daha girişmedim ama <laughs> olabilir diye düşünüyorum.
Ondan sonra tabii çocukların falan, şimdi bunları ben yaşamadım fakat gördüklerim kadarıyla şöyle bir denizci ailesini kurduğu zaman her zaman gözü arkada kalıyor. Çünkü çocuklarınız siz görmeden büyüyor. Eşiniz her zaman yalnız uyuyor. Ondan sonra bu tip problemler aile içinde kavgaya dönüşüyor tabii bir süre sonra. İnsanların tahammül etme seviyeleri azalıyor. Zaten geminin üzerindeyken de bir stres var üzerinizde. Çünkü sizin göreviniz olmayan şeyler yapılmadığı zaman, yani sizin bir göreviniz değil fakat bu eksik ama bundan dolayı siz de etkileniyorsunuz. Zaten gemi üzerinde biz şöyledir. Sizin yaptığınız iş başkalarını da etkiler. Verdiğiniz yanlış kararlar, zaten personelseniz pek bir karar verme yetkiniz olmuyor. Ama yaptığınız şeyler, en basitinden manhole kapağının o kilidinin çekilmemesi dahi o kapağın birinin kafasına tam manholden inerken merdivenden düşüp ambarın zeminine yapıştırmasına kadar yol açabilir. Gemi dediğimiz şey tabiri caizse bir ölüm makinesi. Yaptığınız en küçük hata sizin ölümünüze yol açabilir ya da bir başkasının ölümüne yol açabilir. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekli. Onun haricinde güzel yanları ise, avantajları ise işte gezmek, maaşının Türkiye standartlarına göre yüksek olması, ondan sonra saygın bir meslek olması, ilginç bir meslek olması. Mesela kişiler şimdi konuşurken sizin mesleğinizi öğrendikleri zaman biraz ilgi çekiyor. Genelde işte nereye gittin, ne kadar maaş alıyorsun? <laughs> Bunlar klasik sorular. Sizi dezavantajlı gören de var, sizi avantajlı gören de var. İşte of ya bak adama, işte adam geziyor, işte para kazanıyor falan. Ama bir yandan da şöyle diyen var. Mesela benim annemden örnek vereyim. Sen evlenemezsin. <laughs> Senden artık ne yapacaksın? Sen böyle gider. Yani bu problemler var. Gemi üzerindeki stres zaten aşırı derecede fazla. Geminin yüke hazır olamaması, şirketin size kurduğu baskılar. Tabii bunu ben bir zabit açısından anlatıyorum ya da bir gemi kaptanı açısından anlatıyorum. Yani bunları ben çekmedim ama gördüğüm kadarıyla. Bu problemleri sizin o an aşmanız gerekli ve aşmanız için yeterli imkan yok. Her zaman gemide de şöyledir zaten. Atıyorum bir şey mi kırıldı, bozuldu mu ya da yerine bir şeyler gelmesi mi gerekli? Onu o an pratik zekanızla yerine ikame şeklinde bir şeyler bulacaksın. O gemi orada devam edecek. Sen bunu sağlamak zorundasın. Sen onun için oradasın. İlk başta yani bir kardeş, yani izleyenler için abi kardeş tavsiyesi. Şunu unutmayın. Üzerine çıktığınız gemi sizi gezdirmek için değil, sizin orada çalışmanız ve siz gemi için varsınız. Gemi sizin için değil. Bunu unutmayın. Meslek güzel, kazancı çok ama yatırım yapmazsanız haydan gelen huya gider. Verebileceğim tavsiyeler. Onun haricinde bölüm güzel, okuması çok zor değil. Mesleki derslerimiz de eğlenceli bu arada. İşte seyirdir. Mesela simülatör dersim var benim şimdi.
Cuma günü, evet, Cuma günü simülatöre girdim. Güzel bayağı. Böyle gemi falan sürüyorsunuz. Artık sizin anlayacağınız şekilde söylemek gerekirse gemi falan sürüyorsun böyle. Güzel, eğlenceli, zevkli geçiyor. Fakülte hakkında konuşmak gerekirse iş imkanlarında ben İtü Denizcilik Fakültesi'nde okuyorum. Eski adıyla Yüksek Denizcilik Okulu. Mezun abi ablalarımız meslekte çok fazla. Biraz denizcilik sert bir meslektir. Bundan dolayı okullarda biz genelde öğrencinin belli bir kalıba girmesi için verilen emirleri sorgulamaması ve sorgulamadan yapması için, çünkü bu denizde hayati önem taşır. Kıyıya gidiyorsun, mesela yaklaşıyorsun, gördün, sancak 5 dedi, artık gidiyorsun. Sen serdümensin ve diyorsun ki aha çatışacağız, yani çarpacağız ama bu komutu uygulamak zorundasın. Kaptan o gemiyi vurur da, çarpar da, batırır da, yatırır da, o sorumluluk o adamın. Sen üzerine düşen görevi yapacaksın. Bunları anlayabilmeniz için genelde okula geldiğimizde sıkı disiplin bir eğitim olur. Ki zaten şirketler de böyle olmasını genelde isterler. Bana ne kattı? Bana çok şey kattı. Gemide kendinizi savunmayı büyük derecede öğretiyor. Şu an ben geminin üzerine ilk kargo gemim olmasına rağmen hiç yabancılık çekmedim. Yani çektim ama zorluk çekmedim diyeyim. Zaten mobbingine de alıştım. Sertliğine de alıştım. İnsanların tavırlarına da alıştım. Yalnızlığa da alıştım. Böyle problemleri aşmayı artık okulda öğretiyorlar size. Güzel yanları da var. Çok eğlencelidir. Birçok üst döneminizi tanıyabilirsiniz. Bu çoğu fakültede olmayan bir şeydir. Yani 40 sene önce mezun olan bir abinizi telefonla arayıp hal hatır sorabilir, ziyaret edebilirsiniz. Yardım isteyebilirsiniz. Hangi fakültede bu imkanı sunuyor? Mesleki olarak İtü Denizcilik Fakültesini seçmenizin avantajı da çok köklü bir okul olması ve mezunlarının iyi yerlerde olması size avantaj sağlayacaktır. Okulumuz imkanları pek fazla değil. Yani şöyle, binalarımız falan eski ama simülatörümüz 2 tane falan var. İmkanlar çok iyi değil. Fakat bilgi dağarcığı olarak gayet yüksek ve yeterli bir okul. Kendinizi burada geliştirebilir. İleride kaptan ya da mühendis adayı olarak okulunuza devam edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Yunus, sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz sana. Gerçekten detaylı bir anlatım oldu. Her şeyi anlatmış oldum böylece. Daha fazla detaylı sorularınız olursa Yunus'a Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Alta link bırakacağız. Yunus, geldiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Şimdilik herkese görüşmek üzere. Size başarılar diliyoruz bu bölümle ilgilenenlere.
Görüşmek üzere. Ben de başarılar dilerim. Umarım iyi yerlere gelirsiniz.